Antalya'nın dar, taş döşeli sokaklarında yürürken geceyi hissetmek bambaşka bir şeydi. Şehrin tarihi dokusu gündüzleri masalsı bir his uyandırırken geceleri başka bir kimliğe bürünüyordu. Tur rehberliği yaptığım yıllarda bu sokaklarda binlerce hikaye dinlemiştim ama hiçbirinin gerçek olabileceğini düşünmemiştim. Bir gece eski bir dostumdan bir telefon aldım. Sesindeki gerginlik hemen dikkatimi çekmişti. Bir grup yabancı arkeologla çalıştığını, yakın zamanda keşfedilen antik bir manastırda çok tuhaf şeyler olduğunu söyledi. Senin bu tür şeylere inanmadığını biliyorum ama gelip bir bakman gerek dedi. Merakla kabul ettim. Gece yarısı Antalya'nın dışındaki ıssız bir köyde buluştuk. Taş bir evin içine girdiğimde odadaki gerilim neredeyse dokunulacak kadar yoğundu. Küçük bir grup mum ışığında oturuyordu. Aralarında koyu siyah giysiler içinde yaşlı bir rahip dikkatimi çekti. Dostum bana fısıldadı. Bu rahip şeytan çıkarma ayinlerinde uzmanmış. Manastırda bulunan bir sandıktan sonra işler kontrolden çıktı. Rahip beni gördüğünde başını eğip kısa bir dua mırıldandı. Yabancı bir dildeydi, anlamasam da tonundaki ciddiyet tüylerimi diken diken etmeye yetmişti. Bir süre sonra ayin başladı. Yerde daire şeklinde dizilmiş mumlar, üzerinde semboller kazınmış eski bir haç ve kimyasal bir kokuyla ağırlaşmış bir hava. Rahip dua etmeye başladı ve grup da ona eşlik etti. O anlarda hala bunun abartılı bir ritüel olduğunu düşünüyordum. Ancak bir süre sonra hava değişti. Odanın içindeki mumlar sanki birdenbire esen bir rüzgarla titremeye başladı. Kapalı bir yerde olmamıza rağmen içeride bir soğukluk hissettim. Derinlerden boğuk bir ses duyuldu. Sesin kaynağını anlamaya çalışırken ayine katılanlardan biri yere yığıldı. Gözleri kapalıydı ama ağzından anlaşılmaz mırıltılar dökülüyordu. Sonra bir çığlık attı. O çığlık insan gibi değildi. Geri çekilmek istedim ama bedenim olduğu yere mıhlanmıştı. Gözlerim yerde titreyen adama kilitlenmişti. Göz kapakları açıldığında göz bebeklerinin tamamen beyaza dönmüş olduğunu gördüm. O an gözlerimle bir şeyin ona baktığını hissettim. Ama bu bakış yalnızca ona değil, aynı zamanda bana da dokunuyordu. Rahip daha yüksek sesle dua etmeye başladı. Ellerinde tuttuğu haçı adamın alnına bastırdı. Adamın çığlıkları daha da yükseldi. İçimde bir şeyin beni dışarı çıkmam için zorluyormuş gibi bir his vardı. Bir anda adamın ağzından çıkan kelimelerle dona kaldım. Sıra sende. Kelimeler odada yankılandı ve derin bir sessizlik çöktü. O sırada rahip bana döndü ve yüzünde tarifi zor bir ifade vardı.
Onun gözüne baktın değil mi?" diye sordu. Cevap veremedim. O geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Uyuyamıyordum. Gözümü kapattığımda yüzlerce göz üzerimdeydi. Karanlık koridorlarda beni izleyen silüetler, kulaklarımda yankılanan alaycı fısıltılar. Her geçen gün gerçeklikten biraz daha uzaklaştığımı hissediyordum. Rahibe tekrar gitmeye karar verdim. Ona döndüğümde sakin bir şekilde, "Bazı kapılar bir kez açıldığında kapanmaz," dedi. "Musallat olan seni terk etmeyecek, ta ki sen onu beslemekten vazgeçene kadar." Peki, musallatı besleyen neydi? Bu sorunun cevabını hala bulamıyorum. Ama geceleri o karanlık yüzlerin beni izlediğini hissetmekten kendimi alıkoyamıyorum. Antalya'nın taş sokakları gece olunca farklı bir kimliğe bürünüyordu. Gündüz turistlerin dolaştığı bu sokaklar gece sessiz ve tehditkar bir huzursuzluk yayıyordu. O akşam da öyleydi. İçimde tarif edemediğim bir huzursuzluk vardı. Telefonum çaldığında o his daha da güçlendi. Eski bir dostum arıyordu. Sesindeki panik hemen dikkatimi çekti. "Bir sorun var," dedi. "Buraya gelmelisin." Kısa bir süre sonra şehirden uzakta terk edilmiş bir köyde buluştuk. Etrafı taş duvarlarla çevrili eski bir eve girdik. Odada bir grup insan vardı. Yüzlerinde korku ve endişe okunuyordu. Ortalarında oturan yaşlı bir adam dikkatimi çekti. Uzun siyah cübbesi, elindeki haç ve mırıldandığı dualarla dikkat çekiyordu. "O bir rahip," dedi dostum. "Manastırdan gelen laneti çözmek için burada." Lanetten bahsettiği şey, kazı çalışmaları sırasında bulunan mühürlenmiş bir sandıktı. Sandık açıldıktan sonra kazı ekibinden biri aniden tuhaf davranmaya başlamıştı. Şiddetli nöbetler geçiriyor, anlaşılmaz dillerde konuşuyordu. Rahip bu kişinin bir varlık tarafından ele geçirildiğini söylüyordu. Rahip sessizce beni süzdü. "Bu gece burada kalırsan gördüklerin sana yük olabilir," dedi. Onun uyarılarına rağmen kalmaya karar verdim. Olanlara inanmasam da bir şeyler öğrenmek istiyordum. Gece ilerledikçe ayin başladı. Oda mum ışığıyla aydınlanıyordu. Rahip dualarını okurken o kişi bir anda çığlık atarak kendinden geçti. Gözleri beyazlamıştı. Bedenini sanki başka bir güç kontrol ediyordu. Kendi kendine bir şeyler mırıldanmaya başladı ama sesi insan sesine benzemiyordu. Kulaklarımda yankılanan boğuk, derin bir fısıltı gibi geliyordu. Odada bir şeyler değişiyordu. Hava ağırlaştı, nefes almak zorlaşmıştı. Tam o sırada gözleri beyazlamış olan adam bana baktı. Gözlerinin içine baktığım anda içimde bir şeyin yerinden koptuğunu hissettim. Bir çığlık atarak yerimden fırladım ama hareket edemiyordum. Sanki görünmez bir el beni yerime mıhlamıştı. "Artık seni gördü," dedi rahip, sakin ama korkutucu bir sesle. "Onunla yüzleşmek zorundasın."
Geceyi orada geçirdim ama bir daha asla eskisi gibi olmadım. O günden sonra sürekli bir gölge hissi beni takip etmeye başladı. Uyurken odada dolaşan ayak sesleri, kulağıma fısıldayan anlaşılmaz kelimeler. Ne yaptıysam bu hislerden kurtulamadım. Bir gece uykumdan sıçrayarak uyandım. Odamın köşesinde karanlık bir silüet duruyordu. Hiç hareket etmiyordu ama gözlerinin olmadığını bildiğim halde beni izlediğini hissediyordum. Donup kaldım. Gözlerimi ne kadar kırpıştırırsam kırpıştırayım o oradaydı. Sabaha kadar bekledim. Ama karanlık yalnızca gecelerime değil, hayatıma da yerleşmişti. Gördüklerimi, hissettiklerimi kimseye anlatamıyorum. İnsanlar benim delirdiğimi düşünüyor olabilir. Ama biliyorum, o hala burada. Gölgelerin arasında. Günler birbirine karışıyordu. Geceler bitmek bilmiyor, karanlık her geçen gün daha da yoğunlaşıyordu. Onu her gördüğümde daha da belirginleşiyor, şekli daha net hale geliyordu. Kimi zaman bir köşede hareketsizce duruyor, kimi zaman ise odamın içinde dolaşıyordu. Fısıltıları artık yalnızca kulağımda değil, zihnimin derinliklerinde yankılanıyordu. Bir gece dayanamayacak kadar yorgun düştüm. Karanlık odanın içinde yine beni izlediğini hissederek uykuya daldım. Rüyamda kendimi o eski manastırın içinde buldum. Taş duvarlar üzerime üzerime geliyor gibiydi. Karanlık koridorlardan bir ses yankılanıyordu. Kaçamazsın. Rüyada bile ayaklarım geri geri gidiyordu. Karanlık bir kapının önünde durduğumda içimden bir ses beni içeri girmem için zorluyordu. Kapıyı açar açmaz daha önce gördüğüm o mühürlenmiş sandığı gördüm. Sandık bu kez açıktı ve içinden simsiyah bir duman çıkıyordu. Duman sanki canlı bir varlık gibi kıvrılarak üzerime geldi ve beni içine çekti. O an nefesim kesildi. Çığlık atarak uyandım. Fakat odanın gerçekliği rüyadan daha korkutucuydu. Yatağımın ucunda o karanlık silüet duruyordu. Bu kez yalnızca izlemiyordu. Bana doğru eğildi ve soğuk bir sesle konuştu. Beni çağırdın. Artık geri dönüş yok. Ellerimle yüzümü kapattım ama gözlerimi açtığımda silüet hala oradaydı. Yerimden kalkıp odadan dışarı fırladım. Koridor bomboştu ama her adımda bir gölge arkamdan beni takip ediyor gibiydi. Hangi köşeye dönsem karanlık yanımdaydı. O sabah rahibi aradım. Artık başa çıkamayacağımı biliyordum. Rahip sakin bir sesle konuştu. Ona bir yol sundun, sandığa dokunduğunda onunla bağ kurdun. Bu bağı ancak kökenine inerek çözebilirsin.
Rahip beni tekrar manastıra çağırdı. Bu kez yalnız gitmeye cesaretim yoktu. Dostuma durumu anlattım ama o da ürkmüş bir şekilde bana yardım edemeyeceğini söyledi. Yalnız kalmıştım. İçimde rahibin dediği gibi bir bağ olduğunu hissettim. Sanki karanlık artık sadece etrafımda değil, içimdeydi. Sonunda yeniden o lanetli manastıra gittim. Rahip beni girişte karşıladı. Elinde eski bir haç ve üzerinde Latince dualar yazılı bir tomar vardı. "Bu gece ya onu geri göndereceksin ya da onun bir parçası olacaksın," dedi. Manastırın içindeki eski odaya girdiğimde havada yoğun bir soğukluk vardı. O sandık odanın tam ortasında duruyordu. Rahip dualar okumaya başladı. Karanlık odanın köşelerinden yükselerek tekrar form almaya başladı. Silüet bir kez daha karşımdaydı. Bu kez gözleri vardı. Kızıl ve tehditkar. Rahip bana doğru döndü. "Kendi korkunla yüzleşmeden onu yenemezsin. Ona meydan okumak zorundasın." İçimde bir korku dalgası kabardı. Ama karanlık varlık bana doğru gelirken hayatım boyunca kaçtığım her şey gözümün önüne geldi. Korkularım, pişmanlıklarım, yüzleşmek istemediğim her anı. Derin bir nefes alarak bağırdım. "Benden aldıklarını geri ver, sana boyun eğmeyeceğim." O an silüet durdu. Bir an için odanın içi sessizleşti. Ardından korkunç bir çığlık yankılandı. Karanlık bir anda parçalara ayrılarak yok oldu. Oda ürpertici bir sessizliğe büründü. Rahip titreyen bir sesle "Başardın," dedi. Ama biliyorum, her şey gerçekten bitmedi. Karanlık beni terk etse de içimde bir boşluk bıraktı. Ve o boşluğun ne zaman dolacağını asla bilemiyorum.